Bilindiği üzere aslında son 10 yıldır biz Ekim, Kasım ve Ocak, Şubat aylarında bir periyot kısım kısım su kesmeleri ve su azalması yaşıyoruz. Bir de yazın 7. ve 8. aylarda ciddi bir su azalması yaşıyoruz. Her yıl belirli yerlere, Rize'nin özellikle doğu ve batı eksenindeki yüksek depolardan beslenen mahallelere su kesintileri yapmak zorunda kalıyoruz. Tabii son 10 yıl, son 5 yıl, her yıl insanların günlük tükettiği su miktarı da artıyor. Hem nüfusumuz artıyor, hem su miktarı da, tüketim de artıyor. Oysa buna karşılık bizim kaynaklarımız sabit. İşte biliyorsunuz Çağrankaya'dan 20-25 yıl önce arıtma tesisi kurularak o vadide gelen su gözeneklerden, daha önceki senelerden kar yağması ve depoların oluşmasıyla beraber gelen suyu bütün bu coğrafya 200 bin nüfusa arz ediyoruz. Fakat karların bir önceki seneden az yağması sebebiyle veyahut da özellikle Ekim, Kasım, Aralık periyodunun yağışların az düşmesinden dolayı su kesintileri fazlasıyla yaşıyorduk. 2 yıl önce devlet su işleriyle beraber bölgede incelemeler yaptık ve yine Çağrankaya, yani aynı vadinin mevcut su alma yapımızdan 2-3 kilometre yukarıda bir gölet yapalım dendi ve 45 metre gövde yüksekliğinde büyük bir gölet yapılacak. Bu göletin amacı özellikle bu 10, 11 ve 1. aylardaki ve 7-8. aylardaki suyun azalmasıyla beraber oluşan belirli mahallelere su vermeme durumunu halletmek için oradan o göletten takviye edeceğiz o dönemlerde. Mesela 2009 yılında 2800 metreküp saatte su veriyorduk sisteme ve bu bizi tatmin ediyor. Bütün bu bölgeyi suyla ilgili bir problem olmuyordu. Ama şu anda geldiğimiz mesela 2022'nin ortalamasında 3400 metreküp saatte su veriyoruz. Ama 11. ayda, 12. ay ve özellikle Şubat'ın başından itibaren bir 15 gün bu 3400 metreküp su 2000'lere kadar düştü. Yani dikkat ederseniz %30-40'ı kesiliyor, su az geliyor.
Bir de Türkiye genelde kamuoyunda şöyle algılanıyor. Ya Rize'de her zaman su yağıyor, suyla ilgili, yağmurla ilgili seller, afetler oluyor da sizde niye su kesintisi var gibi bir yanlış algı da var. Yağmur suları, yağmur daha doğrusu, geçmişte daha mevsimsel anlamda uzun günleri ihtiva ediyordu. Yani 365 günün belki de 200 günü, 220 günü yağışlı geçebiliyordu az yağışlarla. Ama şimdi son yıllarda yıllık yağış ortalaması yine 2000-2400'lerde kaldığı halde yağışlar artık lokal yağıyor. Bir bölgede çok şiddetli bir yağış oluyor ve yağış gün sayısı da son yıllarda azaldığını görüyoruz. Yani 365'ten belki de 180 günlere, 190 günlere düştük. Böyle olunca kısa dönemde sert yağışlarla bize sadece afet ortaya çıkıyor ama uzun bir yıla, güne yayılmadığı için de suyla ilgili bu dönemlerde sıkıntımız oluyor. Bütün ilçelerimizin, özellikle Andon suyundan beslenen ilçelerin depolarını yenilemeleri lazım. 20-30 yıllık depolar, merkezde yeniliyoruz bunları. Su akslarındaki boruların yenilenmesi lazım. Çünkü ciddi kayıp kaçaklarla uğraşıyoruz. Tüm bu tedbirler alındıktan sonra biz yine de her şeyin fazlası israftır misali, suyun da fazlası israftır. Ülkemiz, yani Rize üzerinde demeyelim, ülkemiz de bizim çok bol su kaynaklarına hakim olan bir ülke değil. Burada da ülke tedbirler alıyor. Ama son yıllarda konuştuğumuz küresel ısınmayla beraber, iklim değişiklikleriyle beraber Rize'de de son 5-10 yıldır biz de bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Son 30-40 yıla hakim olarak konuşursak son 5-10 yıldır gerek dünyada konuşulan ama gerek özelde ilimizde de güneşli gün sayısının arttığını, yağmurlu gün sayısının azaldığını, bunu istatistiklerde söylüyor. Artı yağmurların genele yaygın bir yağmur değil de daha lokal, kısa bir saat diliminde yağıp belirli bir bölgeye yağışını bırakan yağışlar olduğunu görebiliyoruz.